Ben Doktor Hüsnü Pullukçu, Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanlık Derneği Başkanıyım şu anda. Yönetim kurulunu temsilen buradayım. Gilead'ın HIV haftası ile ilgili bir etkinliğindeyiz. Her sene hemen hemen yapılıyor bu etkinlik. Sesimizi duyurmaya ve bu hastalığın önüne geçmeye çalışıyoruz. Şimdiki duruma bakacak olursanız yaklaşık 36 bin civarında HIV pozitif kişi var. Fakat biz bunun yaklaşık 2-3 katı kadar hasta olduğunu düşünüyoruz. Bu kişileri bulup onlara tedavi vermemiz gerekiyor. Neden? Çünkü ilaçlarımız çok kuvvetli. Yeni ilaçlarla biz bu hastalığını tamamen bastırabiliyoruz. Zaten sosyal ilişkilerle, günlük ilişkilerle bulaşmayan bu hastalığı virüsü baskılayarak cinsel yola bulaşmasını da engellemiş oluyoruz. Kan yoluyla bulaşmasını da engellemiş oluyoruz. Anneden bebeğe geçmesini de engellemiş oluyoruz. Öyle ki eskiden korkardık işte nasıl ameliyat olacaklar, çocuk sahibi olabilecekler mi vesaire falan. Şimdi bu şeyler yok artık. Hepimiz normal hayatımızı yaşıyoruz. Herhangi bununla ilgili bir korkumuz yok. Çünkü ilacımızı kullandığımız sürece bu hastalığı tamamen bastırır durumdayız ve hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Şu anda 20 yaşında HIV ile enfekte olan birisinin beklenen ömrü 60 yıldır, 80 yaşına kadar yaşayacak demektir bu. Bunlar hep yeni tedavilerimiz, kuvvetli tedavilerimiz sayesinde olan şeyler. Dediğim gibi diğer kişilere de ulaşabilir, onları da hepsini tedavi altına alabilirsek o zaman kimseye herhangi bir şekilde cinsel yolla, kan yoluyla da bulaşmayı engelleyeceğiz. Unutmayınız, gündelik hiçbir şeyle sarılmakla, öpüşmekle, koklaşmakla, aynı çatal bıçağı kullanmakla, aynı ortamda bulunmakla, beraber uyumakla vesaire bulaşmayan bir şey bu. Cinsel yolla ve kan yoluyla bulaşıyor. Tedavisini alan kişiden zaten size bulaşma olmaz. Dediğim gibi virüsü bastırdığımız için. Bulaşma olacak kişiler maalesef kendisinin HIV ile ilgili statüsünü bilmediği kişilerdir. Cinsel yolla onlardan bulaşma olabilir. Diğer kişilerden kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. O yüzden de herkesin mutlaka kendisine bir dönemde HIV testini yaptırmasını ve kendi statüsünü belirlemesini öneriyoruz.